Bu herif bu kadar bağırırsa sesi kısılır. Var mı olan içinizde bana yan bakan? Var. Kimmiş bu lafı diyen? Kimmiş bana yan bakan bakayım? Ben. Ulan sen bana nasıl yan bakarsın? Bak da görelim. Eğer bakamazsan ciğerin gitti. İşte böyle bakarım. Nasıl iyi mi? <laughs> Ulan şimdi bademciklerini alacağım senin. Allah razı olsun Kazım abi. Senelerdir şişip duruyor. Al da beni kurtar bu dersten. Hadi canım. Aa.